Şarköy elli dokuz Hasan Demir.
Şarköy elli dokuz Hasan Demir. Şarköy elli dokuz mu?
Evet abicim.
Ay Hasan abi nasılsın? Bayram mübarek olsun abi.
Sağ ol abicim.
Dur kamerayla şey.
Selamünaleyküm. Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Saat kaç? yedi oldu mu?
Saat yedi oldu Hasan abi.
Evet.
Günaydın. <laughs> Hasan abiyi bugün de yalnız bırakmadık.
Günaydın.
<laughs> Tanıştığımız günden beri kendisine yapıştım.
Bugün yine evet o, Olgu kardeşimizle yine beraberiz bugün.
Bugün çok büyük bir çorbacı Yaşar'a <laughs> gidiyoruz inşallah.
Çorbacı Yaşar'a gideceğiz.
Güzel bir kahvaltı yapacağız birlikte.
Bu sabah buluştuk yine güzel kardeşimle. Şarköy'ü şöyle bir tur atacağız. Oradan Çorbacı Yaşar'a gideceğiz. Çorba içeceğiz. Belki seslerimiz iyi gelir ha. Düzelir mi?
Aa, düzelir düzelir Hasan abi.
<clears throat>
Çorbacı Yaşar'ın çorbası şifa gibi gelecek inşallah.
Bu arada bu değerli kardeşimin İngilizcesi de iyiymiş. Bizi yurt dışından da yabancıların da izlediğini düşünürsek onlar için arada böyle İngilizce de Şarköy'ü tanıtırsa en azından o vatandaşlara da katkısı olur.
Hı. Evet.
Mesela şu güneşin diyor, şunu bir anlat.
Uh, hello dear uh, participants. You can see that the uh, sun rising here. So Şarköy is the most beautiful uh, place to uh, make your holiday here. And also uh, so easy uh, to come here according to the Istanbul to other places. Uh, you can easily reach uh, to the Şarköy via from everywhere. So it is a like a rose uh, inside of the uh, trace part. Uh, we are coming here uh, for thirty years to Şarköy. Uh, it means that it's, it means that the, uh, I have spent here thirty years, and also uh, I got used to uh, live here. So and I also uh, try to change my uh, place to uh, live here in the near future, inshallah. So uh, I hope that the, uh, the videos more will be uh, most useful for you, and then uh, we are trying to uh, show you the best places in the Şarköy. So we will try to more other uh, best places for you in the uh, near future, inshallah.
Şimdi Türkiye'ye mesela yurt dışından bir e, takipçimiz ya da Türkiye'ye gelmek isteyen ya da Şarköy'ü görmek isteyen yurt dışından bir vatandaş, atıyorum Kanada'dan, Endonezya'dan Türkiye'ye gelmek istese nasıl gelecek Şarköy'e?
Hı hı. <laughs>
Mesela İstanbul'dan işte inecek uçaktan, oradan işte otogara gidecek.
Hı hı. Hı hı.
Otogardan İstanbul seyahate binecek. Ondan sonra Şarköy'e ulaşacak değil mi?
Uh, You know the uh, the metropole center is the Istanbul in the Turkey. So you need to take a flight uh, from your country to the Istanbul directly, and then you you can easily reach to the Şarköy from Istanbul directly. Also, uh, there is a bus, I think, uh, from Istanbul directly to Tekirdağ, and then uh, from Tekirdağ, uh, which is the center of the Şarköy, uh, The Şarköy is directly connected to Tekirdağ. Uh, and then you can come from the Tekirdağ easily to uh, Şarköy.
Okey, çok güzel.
Hı hı.
Güzel güzel anlattın ya.
Evet. <laughs> Güzel mi anlattık?
Vallahi güzel anlattın.
<laughs> Dilimiz döndüğü kadar abi. Sabah sabah <laughs> o kadar oluyor.
Gerçi ben İngilizce iki kelime biliyorum. Yes, no yetiyor.
Olsun be abi ya. Olsun.
<coughs>
<laughs> Sabah sabah bu kadar dilimiz dönüyor, olsun.
Ya sen yine de e,
Şarköy çok güzel. Hasan abiyle gelin buraya <laughs> buluşun. Bu anı yaşayabilmek çok güzel.
e, Türkçe e,
Ee, inşallah herkese nasip olur yani. Bu saatlerde şöyle güzelce rahatça kahvaltıya gidelim. İş stresinden uzak, insan kargaşasından uzak, böyle soğuk havalardan uzak.
evet.
Yani şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şarköy'ün rahatlığına, güneşin doğuşuna.
Evet.
Yani sağ olsun e, Hasan abim de bizi kırmadı, birlikte e, şey yapacağız, kahvaltı yapacağız inşallah. Çorbacı Yaşar'ın o güzel mübarek yüzünü görmeye gidiyoruz. Ben de videodan gördüm, kendisini tanımıyorum.
<laughs>
Ama şimdi tanışacağız inşallah. Çok güzel bir e, yüzü var abimizin, onu da görmek istiyorum.
İnşallah. Şimdi şimdi bunları bir de İ- İngilizce olarak anlat da İ- İngiliz arkadaşlar öğrensinler.
<laughs> Tamam, anlatalım. Ee, evet.
Çorbacı Yaşar'dan bahset. Gerçi çorbaları da orada ç- şey yapacağız, çekeceğiz.
<laughs> Ha, çorbaları da orada çekeceğiz, doğru.
Ee, orada gene anlatırsın, çorbayı izah edersin.
Ee, dear Hasan, Mister Hasan didn't decline my uh, invitation uh, this morning. Uh, he accepted me to go to Çorbacı Yaşar together. Uh, we will drink a soup together. İnşallah uh, this morning uh, we are spending our time to uh, watch uh, sunrising this morning, and then uh, we are walking very comfortable on the Şarköy because not not crowded. Everybody is going out uh, to outside, in especially night time. So uh, we are lucky that uh, we are giving a value to the uh, early time of this morning. Uh, that's all. You can see uh, Atatürk <laughs> Street here, <laughs> which is so crowded in the, especially in the night times.
Atatürk Caddesi.
So maybe you cannot find a place to walk uh, on this street uh, in the night times. So uh, this is like a winter time.
Ha, arkadaşlar bir yanlışlık yok sakın ha.
Now you can see.
Kanalın e, ayarlarına falan oynamayın. <laughs> E, biz bilinçli olarak e, İngilizce falan araya katıyoruz ki.
<laughs> Tamamen doğaçlama yapıyoruz. Ne konuşuyorsak öyle.
Yani. Yani bir problem yok yani.
<laughs> Bakın bütün bütün dükkanlar da kapalı, Şarköy uyuyor.
Ayarlar normal.
Hasan abim, evet.
Şarköy bu saatte uyuyor. Sabah şu anda saat yedi. Ee, normalde Şarköy'de hayat saat dokuzdan sonra yavaş yavaş başlıyor. Saat yedide çok fazla insan uyanmaz. Ancak işi gücü olan kişiler uyanır. Onun dışında gördüğünüz gibi mekanların hepsi kapalı. İşte fırın açık, pastaneler açık olur bu saatte genelde.
Evet ama
Onun dışında bütün dükkanlar kapalıdır.
ama Hasan abim bunu seviyor. Bu saatleri seviyor.
Tabii canım, sabah erken saatler.
Bu saatlerde güzel güzel millet uyuyor özellikle.
Yani namaza kalkınca bir daha yatmıyorum, en güzel tarafı.
<laughs> Bir daha yatmayı en güzeli, doğru. En güzeli bu saatlerde.
Evet.
Çorbacı Yaşar da bugün açtı herhalde değil mi abi?
Dün açtı.
Ha dün mü açtı?
Ben sana fotoğraf attım. Dün gittim ben çorba içmeye.
Ha dün açtı. <laughs>
Tabii. Dün ben fotoğraf attım sana.
Evet, dün kaçırdık, biz uyuyakaldık biz.
<laughs> Evet.
Halbuki biz aslında normalde dün buluşacaktık, ben uyuyakaldım.
Evet.
<laughs> Hasan abi her gün erkenci. Ben uyuyakaldım. <laughs>
Aradım aradım. Ee, telefonu çalıyor ama sessize almış.
Ya sessiz ol.
Duymuyor beni. Hatta ben dün oraya gittim. Senden bahsettim. Bir takipçimizle gelecektik diye.
Helal olsun be abi.
Ama uyandıramadık dedi takipçimizi.
Uyandıramadık takipçiyi. <laughs> Diğer takipçiler inşallah uyanmıştır. <laughs> Onlar, onlar gelirler.
<laughs>
Birlikte gelin çorba içelim. Aktivite yapalım. Bak bazen saatler uymayabiliyor, buluşamayabiliyoruz.
Yani.
Olabilir, insanlık hali bunlar. Gelin buyurun birlikte yapalım. Abi şuradan da şeyi yapayım. Hazır Yapı Kredi'ye gelmişken bir daha bulamayacağım kendisini.
Evet. Tamam.
Hemen. Ver çabuk, ver çabuk. Trakyalı'nın bankası çabuk ol. Ver. <laughs>
Olgu Mert. Adı gibi kendine mert bir arkadaş sağ olsun. Bu üçüncü, dördüncü buluşmamız. Beni de seviyor, ben de sevdim. İyi bir arkadaş.
We are taking a money from the bank because maybe uh, we will need a, a cash to uh, drink a soup in the uh, soup store in the çorbacı Yaşar.
<laughs>
<laughs> That's why we need to take a payment. <clears throat> Evet, karşı tarafa geçelim.
Karşı tarafa geçelim. Temizlik yapıyor vatandaş orada.
Baksanıza Şarköy'ün en güzel zamanları ya.
Evet. Ya şimdi bak rahat rahat dolaşıp gezebiliyorsun.
Evet, kalabalık yok, şey yapan yok.
Şimdi sen öğle saatlerinde gel burada.
Evet.
Şurada zaten trafik bir kere e, yoğun.
Oraya koştur, buraya şey.
E, burada evet burada yürüyemiyorsun.
En güzel zamanları ya. Bir insan bence Şarköy'e geldiği zaman mutlaka erken kalkmalı. Günü değerlendirmesi için mutlaka erken kalkmalı yani.
Vallahi bak. Erken kalkarsan daha fazla yaşarsın.
Erken, tabii. Erken kalkmalı yol alır boşuna dememişler ya.
Ya şimdi onda kalktığını düşün. yedide kalkmış, orada kaç saat var? üç saat var. üç saat fazla yaşıyorsun işte.
üç saat var abi, doğru. üç saat fazla yaşıyorsun, bir de vicdan azabı da oluyor çok uyuyunca. Ya diyorsun tatile geldim, gene mi uyku, gene mi uyku?
Ya. E ama şimdi bak benim dediğim çok önemli.
Evet.
üç saat fazla yaşamak demek üç saat daha çok şey görüyorsun.
Çok daha fazla şey görüyorsun, doğru.
E, uykuda bir şey görmüyorsun ki.
<laughs> Doğru. Şimdi burada bir de şimdi akşam sosyal hayat olduğu için insanlar tabii geç yatıyorlar, geç uyanıyorlar yani.
Evet.
Yani geç uyanınca ne yapıyor?
Çok ya sabaha kadar.
Adam kalkamıyor yani.
Dün ben baktım sabah erken kalktım biraz çıktım video çekmeye falan. Sabaha kadar içmişler ya. Hatta hala içiyorlardı.
Her tarafı şey yapmışlar yani. Ben de gördüm abi sabah sabah her tarafta rakı şişeleri, bira şişeleri falan ya.
İçki şişeleri dolu her tarafta.
Sabah sen o sahile e, güneşlenmeye geleceksin, tamam mı?
Yani.
Yani senin anan baban akraban diğerleri gelecekler. Ya hoş bir şey mi şimdi Şarköy'ü bu şekilde görmeleri?
Yok ye ye iç bırak. Hoş değil.
Ya hoş değil yani. Sen niye gelmişsin iki üç günlük tatile, niye kirletiyorsun ki sahili?
Yani.
Bu hiç bir de şey yapıyorlar yani çekirdek çöplerini de yere atıyorlar. Bu ne demek? Kumun iyice gitmesi demek. Ondan sonra yok plajlar küçüldü. Yok e, şey oldu. E, yani bu kimin yüzünden küçülüyor? Oradaki hayvanların yüzünden, köpeklerin yüzünden değil yani, değil mi bu?
Yok be, hayvanlar kendi pisliğini o şey yapıyorlar.
Ha?
<clears throat> Gömüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bizimkiler gibi değil, insanlar gibi değil.
İnsanlar gibi değil, adam atıyor, hiçbir şey de almıyor yani.
Bazı sosyal e, mesaj içerikli fotoğraflar bazen paylaşıyorlar ya.
Evet.
Hayvanların dolaştıkları tabiattaki böyle izlerini <laughs> gösteriyor.
Evet.
Bir de bu insanların izlerini gösteriyor çöplük içinde.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayvan işte keş, keşke sadece izinizi bıraksanız diyor.
Ay, işte yani üzüldüm yani. Ben bu tabloyu daha önce karşılaşmamıştım. Bu e, kötü bir şey olmuş. Şarköy'de böyle görmelerini istemem açıkçası yani. Tamam, belediye de uğraşıyor yani. Gördüm ben sabah sabah bir sürü eleman salmışlar, şey yapıyor. Temizliyor ediyor falan da. Adamlar da yetiştiremiyor yani.
Yetiştiremiyorlar ki ya.
İki kişi temizliyor.
Yok yani ya yetiştiremiyor yani, kolay değil.
Adam seve seve temizliyor. Ben gördüm yani.
İskelede baktım ben, bir sürü çöp var yerlerde.
Yani bir sürü çöp var ya.
Yani o insanlar oraya on kişi de koysan çöpleri toplaması kolay değil yani.
On kişi de koysan doğru söylüyorsun abi. Yani Şarköy'ümüzü bakın arkadaşlar, abiler ablalar böyle temiz tutalım lütfen. Her kim olursa olsun yani, hangi yaş grubundan olursa olsun bu şarkı temiz tutalım abi.
Yani. Günaydın. Bir takipçimizle burada buluştuk.
<laughs> Evet, günaydın.
Çorba içmeye gidiyoruz. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hem video çekere gidiyoruz.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
<laughs> Şansımıza. İyisiniz inşallah. Bir sağlık durumunda iyileşme var mı?
İnşallah. Biz ümit ediyoruz.
İnşallah. İnşallah. Allah şifa versin. Görüşürüz.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. Evet.
Bu bayan da Almanya'dan bir takipçimiz.
Aa, ne güzel. Şarköy'deki herkes takipçi zaten maşallah ya. Herkesi tanıyoruz. <laughs>
Şarköy'de herkes değil de e, Şarköy'de belki çok kişi beni tanımaz, bilmez.
Kamera arkasında şey ya, Şarköy elli dokuzu biliyorlar.
Yani ya işte millet Şarköy halkı uğraşmıyor, takip etmiyor.
Ha, uğraşmıyor.
Şarköy'ü kim özler? Yurt dışında, e, Şarköy'ün dışında, e, İstanbul'da, orada burada olan insan özler.
Tabii tabii doğru.
Şarköy'de olan insan takip etme ihtiyacı hissetmiyor.
Şarköy'de olan insan tabii nasıl olsa burada özellikle ne yapacağım diyor.
Nasılsa ben buradayım, ne gerek var diyor. Yani. Ama Şarköy'ün kıymetini dışarıdaki insan daha iyi anlıyor. Hatta Şarköylü birisi buradan göç ettiğim İstanbul'a başlıyor Şarköy özlem duymaya.
Ha.
Buradayken kıymetini bilmiyordun.
Eh, buradayken tabii canım işte her şey elindeyken kıymeti bilinmiyor.
<laughs> Yani bana diyorlardı ki ben Bursa'da yaşarken ya niye o kadar çok fotoğraf çekiyor ya da dolaşıyorsun sabah köründe sokaklara falan diye.
<laughs> Ben de <laughs> ah, ah be abi.
E, biz Bursa'da yaşıyorduk o zaman. Ya anlatsan anlatamazsın.
<laughs>
Ama şimdi kendileri yurt dışına ya da e, İstanbul'a gittiklerinde hakikaten doğru söylüyormuş Hasan abi diyorlar.
Tabii canım. Şimdi ben duyar gibiyim bu videodan, şimdi diyor ki keşke diyor ben de orada olsam da bu adımları diyor ben atsam. Şeyde çorbacı Yaşar'a doğru ben atsam diyor bak kamera karşısında, çünkü ben öyle diyordum kendi kendime.
Evet, evet, evet. Yani.
E biri gülümsüyor ama <laughs> acaba çorba diyor.
Benim çocukluk arkadaşım Bursa'da.
Yalnız Çorbacı Yaşar galiba bize şaka yapıyor çünkü diyor ki videolarda tam diyor emniyetin karşısında. Sen dedin ya bir kere nerede ben yalan söyledim <laughs> şeyde zaten.
Bak. Bak.
Çaprazında.
Emniyet burası çaprazında. Karşısında da karşısında otopark var.
Çaprazında.
Yayan getirttirdin mi sen?
He?
Yayan getirttirdin mi sen?
Söylemedim ya.
He? Yok zaten ben arkadaşla buluşacaktık biz bugün çorbaya gelmek için.
Ha.
O zaman tesadüf oldu.
Evet. Bu da bizim çocukluk arkadaşımız Erdiş. Bursa'dan geldi. Nasılsın? İyi misin Erdiş?
Elhamdülillah.
Selamünaleyküm.
Neredesin sen be Hasan'ım be, günaydın.
Yaşarım. Bak bu arkadaş İstanbul'dan geldi sırf seninle tanışmak için.
Evet.
Tamam.
Bir dedik bir çorbamızı içelim. Çorbacı Yaşar ünlü olmuş burada.
Sen çok çok meşhur olmuşsun, seninle tanışmaya geldi bak.
Herkes biliyor.
Dün getirecektim, uyandıramadım.
Özellikle bir dedik bir şey yapalım. Dün gelecektik de.
Evet.
Çorbaymış be Yaşar be.
Olgu.
Bayağı ünlü oldu.
Şu çorbalar bak.
Bakalım şu çorbalara neler var.
Yaşar geç bakayım duruyor sana. One, one minute. <laughs>
İşkembe kelle içiyor musun? Bak.
Abi hepsini içelim.
Biz şimdi içeceğiz şimdi.
O zaman karışıktır.
Karıştı.
İşkembe kelle karışık yapsınlar.
Hakikaten bak ha, Erdiş yaptırdı, harika, süper bir şey.
Ben, ben de öyle deneyeceğim zaten.
Vallahi tavsiye ederim.
Öyle, öyle yiyelim o zaman.
Bak bir karışıktır, işkembe kelleyi yiyorsan.
Deneriz.
Yapalım senin aynısını.
Kimisi yemez işkembe kelle de.
He?
Ama bize çorbacı Yaşar dediler, şeyi bilir, formülü biliyor dediler.
He?
<laughs>
Evet, göster bakayım çorbaları arkadaşa. Sen öteki frekansa geç.
Bu kelle.
Eyvah eyvah eyvah.
Adam bisikleti çaldık, adam <laughs> yürüyerek geldi.
Evet, Türfeli.
Ben hemen...
Bu da işkembe, ikisini karıştıracağız yani.
<laughs> Ha.
Arkadaşlar zaten yiyor.
Bu kelle paça.
Kelle, bu işkembe.
Anlat şimdi sen bunu.
Evet.
İkisini karıştıracağız. Onlar öyle yiyorlar. İstersen sade bundan vereyim.
Ha, iki, ikisini karıştıracağız. This is the, Tur Tur this is the Turkish
Bunun İngilizcesi.
Erdic'in, Er, Erdic'in dediği gibi yap Hasan.
traditional meat. So they are putting the meat uh, in in this soup. Also in the soup they are putting the meat. They will uh, mix uh, this kind of this both of them uh, for us, and then we will drink inshallah <laughs> together in the delicious time. Evet. <laughs> Anlattım.
Öteki tavuk, tavuk suyu.
Öteki ne? Ha.
Tavuk da var bak.
They are doing this soup with the chicken.
Chicken.
Evet. It's, it seems like so delicious uh, for us. <laughs> But we will not drink from this.
Mercimek de var.
Ah, ah.
Bu da mercimek.
This is also like a traditional, we are bringing this every time.
Bunda et yok, bu etsiz.
Evet, bu da çok lezzetli gözüküyor. Hangisini içelim biz abi? İkisini karıştıralım.
Onda ikisi var, ona göre.
Sen iş, işkembeyle karışık bize aynı şekilde yap. İki tane.
Hadi bakalım.
Ben de bayağı iyi, tığ gibi olmuşum vallahi ya.
on kilo verdim.
Vallahi tığ gibi olmuşum.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada ara verelim. Çorbamızı içelim kardeşimizle. Ondan sonra yola devam.
Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu çorbacı Yaşar'ın öncelikle yüzü için buraya gelip şu mübarek yüzünü görün.
Bir de İng- evet, bir de İngilizcesini alalım.
Evet, bir daha İngilizcesini söyleyeceğim şimdi.
Bir de şu lezzetli çorbaları içmek için buraya gelin. Ee, dear followers, please come here to uh, see the uh, <laughs> mübarek face of the, uh, Mister Yaşar and then drink this uh, delicious soup here. Uh, it is most beautiful place in here to uh, eat something, and also uh, they are so welcome to uh, hosting the people who are coming to this store. <clears throat> You can see the central <laughs> lokanta here, and also uh, beautiful face of, let's say, handsome face of the Mister Yaşar from the inside of uh, store. He is looking to us. You can follow here. And we will travel the uh, all other places of the uh, Şarköy together this morning. Uh, you can see that we are uh, hearing the uh, sounds of the uh, birds this morning. Uh, I'm feeling myself so lucky with the Mister Hasan Demir. We are walking on the streets. Uh, feeling myself so relaxed. Uh, when I reached the Istanbul after uh, Şarköy vaca- vacation, so uh, <laughs> I will feel myself like a patient. Uh, when I reach the uh, work, <coughs> uh, yes, uh, I will be so upset uh, because uh, when you wake up early, but not for work, uh, just for vacation, walking, uh, doing sport, for running. So you are feeling yourself uh, so lucky. <laughs> I want to be uh, retired from these times. I'm uh, already thirty years old. Uh, yes, I'm feeling myself uh, to spend my uh, old years, past years to do uh, working. Just I'm feeling myself like retired. Ee, böyle arkadaşlar yani e, şimdiden kendimi çok e, şey hissediyorum yani otuz yaşında olmama rağmen <laughs> e, emekli olmak istiyorum bir an önce Şarköy'e yerleşeyim yani şu hayatı ben de yaşayayım. Hatta kışın daha da güzel oluyor.
Evet.
Hasan Demir'in Hasan Demir Bey'in videolarından görüyoruz.
Evet.
E, kışın daha da e, yani insandan biraz daha uzak oluyor. Yani insandan dediğim aslında evet insan olması güzel ama daha sakin yani.
Daha sakin.
Böyle e, güzel bir e, hal alıyor Şarköy. Kendi yanında kavrulmak için en ideal yerlerden bir tanesi. Zaten ne kadar yaşıyoruz yani.
Yani ya bir, bir insan ömrü ekonomik olarak altmış yetmiş sene olduğunu düşünürsek zaten bunun büyük bir kısmını çalışarak geçiriyorsun.
E, geri kalanını <laughs> Evet. Yani çalış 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 nereye kadar?
Kendine ne kadar zaman kalıyor?
Öyle biz ben de yani hani biraz erken vardım bunun farkına ama çalış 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 nereye kadar?
<clears throat>
Buradan mı?
Yani oradan gidelim. Geldiğimiz oradan da kaybolmayalım.
Enfes bir çorba da içtik yani.
Şaka.
Ee, Hasan abimizin sayesinde Allah gerçekten razı olsun. Ee, ben bilmiyordum yani Çorbacı Yaşar'ı e, burada bilmiyordum.
Allah senden de razı olsun.
Yalnız e, şuna dikkat edelim lütfen. Çorbacı Yaşar diyor ki biz diyor emniyetin karşısındayız. Hayır, Hasan Demir de burada doğru söylüyor.
<laughs>
<laughs> Çorbacı Yaşar emniyetin çaprazındadır. Bir gerçeği daha açığa çıkarmış olduk, çaprazındadır.
Çabra, çabra.
<laughs> Bir gerçeği daha açığa çıkardık.
Yaşar, Yaşar orada yanlış tarif veriyor.
Yaşar Baba yanlış tarif ediyor.
Evet.
Bir gerçeği açığa çıkardık. <laughs> Vallahi serin serin e, çok güzel.
Bak daha saat erken ya.
Evet.
Mekanlar hep uyuyor şu anda bak.
Bu mekanlar hep uyuyor tabii.
Evet. Saat dokuzdan sonra başlar yavaş yavaş açılmaya.
Çok güzel. Ben olsam açarım bu saatte be.
İşte bak pastane bile, bu bile ihtiyaç duymamış, açmamış. Bak pastaneler bile bazıları kapalı.
Ha, İhtiyaç duymuyor. Ben olsam aslında açarım ya. Şimdi rızık erken saatte böyle.
Yok ya öyle öyle. Sana göre bana göre öyle de.
Ha.
Buradaki insanlar diyor ki burada diyor millet gece geç vakite kadar iki üçe kadar da geziyorlar, tozuyorlar, eğleniyorlar diyor.
Aa, eğleniyor sabah.
Buna ben açsam kime ne satacağım?
Evet sabah diyor şey yapmayabilir.
Gelmez kimse.
Gelmez kimse o yüzden eee, şey yapmıyorlar.
Ha. Yani sayılı bir kitle sabah erken kalkar, işe gider. Onlar da bize denk gelmez de çoğu mekan açmaz.
Onlar da bize belki belediye insanları falan böyle sekiz beş çalışanlar.
İşte belediye lokantalar açık olur sabahleyin. İşte birkaç pastane açık olur.
Evet. Bakar mısın ya?
Bul- bulursan bir tane de eczane bulursun işte bilemedim.
Şu an Tekir Caddesi'nin güzelliğine bakar mısınız ya?
Sakin yine evet.
Mükemmel bir şey var. Sakinlik var. Eczaneler de bugün açmış. Galiba dün şeydi.
Bu nöbetçidir mutlaka ki erken açmış.
Ha, nöbetçi mi?
Geceden kalmadır bu.
Onlar evet. Geceden kalmalar. Yani en güzel saatleri ya. Abi kışın da böyle yürüdüğünde buralar böyle şey oluyor değil mi? Bu şekilde oluyor. Boş yani çok şey yok.
Kışın e, böyle sakin aynı aşağı yukarı böyle tabii tabii.
Değil mi? Aynen böyle sakin.
Ben bisikleti buradan bir kaptırıyorum aşağı doğru.
Evet.
Dümdüz iskeleye kadar gidiyorum. İskelede öyle bir bakınıyorum sağa sola. Ee, bir sene, geçen sene miydi? Evvelki sene miydi? Kasım mıydı? Hangi ay tam hatırlamıyorum. Onun videoları var. YouTube'da bak görürsün.
Hı hı.
Ben hayatımda ilk defa iskelenin üstüne dalgaların çıktığını gördüm. Bak sana göstereceğim iskelede şimdi o videoları.
Aa, ha,
Hem orada video çekmeyi bitiririz.
ha,
O videoları göstereceğim. İskelenin üstüne dalga bir vuruyor, öbür tarafından dökülüyor. Ben hayatımda ilk defa öyle dalga gördüm iskelede.
ha. Yapma ya o şey oluyor rüzgarla birlikte.
Ben diyorum ya o kadar büyük dalgaları ilk defa gördüm iskelede.
Allah Allah.
Ve ayaklarım bu kadar hep ıslandı biliyor musun?
Olsun ben ıslanmaya razıyım. Kış olsun, bizim olsun, şarkı olsun ben ıslanmaya razıyım.
Ee, o dalgalar nasıl vuruyor şor böyle. İskelenin üstüne dalga çıkıyor ya. Bir tek köşe köşede patlardı dalgalar önceden.
Ha. Geçen
Ama o gün o zaman komple ne oluyor bu mekanın bir hırsız mı girdi? Alarm çalıyor.
geçen kış şey de yağdı, kar da yağdı herhalde buraya değil mi?
Bir de kar ben havada gördüm sadece.
Değil mi? Ama
Havada gördüm birkaç defa.
<laughs> melekleri indirirken
E, e, <laughs> evet. elli gram kar gördüm havada.
<laughs> ondan sonra
O, onu da zaten yarım şarkı dedi.
ya şu gerçekten güzelliğe bakar mısın ya yemyeşil.
Sakin, sabahleyin bak serin ve sakin.
Çok sakin, güzel. On numara.
Şarköy'den tat almak istiyorsan sabah erken kalkacaksın. Şöyle sakin sakin dolaşacaksın.
Evet. Sakin sakin aynen.
Tabii canım.
Şimdi bir, bir iki saat sonra başlayınca kalabalık, insanların arasından geçmeye uğraş.
Akşam da çok insan Tabii tabii.
Garip garip dolaş.
Burada şimdi bir adet var. İnsanlar genelde yazlıkçılar. Geliyor şimdi adam. E tabii dokuz on gibi kalkıyor. Ailesiyle herkes balkonda kahvaltı eder. Belki onları da özlemişsinizdir. Buradan ben size bir kalp çarpıntısı yolluyorum.
Yani
<laughs> Akşam da birlikte balkonlarda yemekler böyle şey yaparlar genelde. <laughs> Biz bunları özlüyoruz. Burada yalnız abi ben şeyi fark ediyorum bir de. Bayağı dükkan devrediyor, yenisi geliyor. Onları görüyorum şeyde.
kedi,
Sahil. Ne oldu ki şaşırdı be.
kedi kuş mu koşturuyor? Ne yaptı birden ağaca zıplayıverdi. Bir şeyler yapıyor ama. Öteki kediden mi kaçtı?
Evet.
Orada bir kedi daha var. Burada şimdi şöyle.
Ne oluyor?
Şurada bir tane dükkan.
Ha.
Kaç sene önce? Tam senesini hatırlamıyorum. Belki de şu dükkanı bilmiyorum. Buraya Edirne ciğercisi açıldı. Şu sağdaki dükkan.
Aa, açıldı mı? Hiç yoktu zaten, zaten değil mi?
Buraya bir tane açılmıştı yıllar önce.
Ha.
Ben diyeyim beş sene, sen de on sene önce.
Ha.
E, bir yaz sezonu burada üç beş iş yaptı. Ondan sonra e, kışın kimse gitmiyor. E, kışın biraz potansiyel düşüyor.
Ha.
E, insanlar da biraz geçim sıkıntısı olduğu zaman e, adam e, dayanma gücü yoksa, dükkan bir de kendindeyse, dükkan kirası da veriyorsa üç beş bin lira yaz.
Yemiyorlar bunu. Eyvah eyvah. Tabii o zaman patladı.
E, bunun elektriği, suyu bilmem nesi, e, malzeme parası falan koyduğun zaman e, bir de gelir başka yoksa adam mecbur kalıyor kapatmaya ya da devretmeye.
Ha. Kapatma. Devretmeye. Tabii o yüzden böyle yazıyorlar hep.
Yani.
Sahibinden nokta com'da işte devredeceğim falan bilmem ne.
Ama dükkan kendininse, efendime söyleyeyim ne satarsan kârdır.
E adam gideri de yoksa, emekliyse, evi de varsa burada tamam.
He, aynen dükkan kirası vermiyorsa o adam kısmen dayanır.
Evet.
Onun dışında e, senin az önce dediğin yere geliyorum. Öyle devretmeler bilmem neler gerçekleşir.
Evet. Onlar var.
Ha, tuzu kuru olanlar devretmez, hatta hatta kış, kış sezonu geldi mi iki ay, üç ay e, üretim ara verir, mola verir.
Onlar başlıyor. Ha.
Mesela İstanbul Simit e, kaç senedir takip ediyorum ben, kış aylarında iki üç ay kapatıyor mesela.
Ha. Ha. Ha, onlar e, şeye gidiyorlar herhalde.
E, atıyorum Mart, Mart'a kadar kapatıyor diyelim. Mart'ın on beşinde e, tekrardan açıyor ya da yirmisinde beşinde neyse duyuruyorlar gerçi.
Tekrar açıyor.
Açıyorlar. E, bir dönem Veys öyle yapmıştı.
Ha.
E, şu tarihlerde e, ben dün onun çatısına çıktım.
Ama Veys çok güzel yer aldı gerçekten.
Çatısından çekim yaptım biraz.
Aa.
Çok güzel bir manzarası var.
Daha önce de sanki bir kere almıştı abi, yıllar önce buraya geldi bir kere, ondan sonra tekrar geri eski yerine gitti. Ama bu üst tarafını yapmamıştı diye hatırlıyorum o zaman.
Orası eskiden oteldi. Doğa Oteli mi öyle bir şeydi galiba.
Ha. Otel. O- onun yazısını hala çıkartmamış acaba, ortası hala otel olarak mı?
Ot- oteldi. O, orasını hala e, işletme olarak devre, devir aldı galiba. Tam olarak bilmiyorum. Geçen öyle konuştuk bir şeyler.
Normalde bu bölge Kızılay'ın diye biliyorum ben ama.
Na, nasıl yani, yani dörde bölüyordum veriyor. Arkayı şey mi yapıyor bilmiyorum ama hayırlısı olsun, güzel olmuş yani. Mustafa Reis işini biliyor. <laughs> Nereye yakalayacağını biliyor.
Evet.
Güzel. Tebrik ediyorum kendisini.
Bak görüyor musun?
Allah işini arttırsın.
İskeleye girerken nasıl rüzgar başladı. Rüzgar başlayınca da e, videoya rüzgar sesi çok etki yapıyor.
Evet.
Şuralarda videoyu bitirelim.
Evet, rüzgar sesi.
İskelede olmazsa biraz otururuz, muhabbet ederiz.
Evet. Keşke siz de olsanız sayın takipçiler ama ne yapalım yani, elden bu kadar geliyor. Şimdilik ben geldim. Umarım bir dahakine de size kısmet olur.
İnşallah size de nasip olur.
<laughs> İnşallah. Yani çok güzel.
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
Hı.
Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olsanız sevinirim.
Beğenileri de lütfen arttıralım, yorumları arttıralım. Hepsi birer domino taşına gerçekten dokunmak gibi. Etkileşimi arttıralım. Ne kadar yorum, ne kadar beğeni, o kadar e, şarkı ünlü, öyle söyleyelim.
<laughs> Sağ olun. Eksik olmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.